Merhabalar, bugün sizlerle birlikte kurabiye yapacağız. Bol malzemeli, bol çerezli bir kurabiye olacak. Bir su bardağı pudra şekerimiz var. Bir kaşık tereyağımız var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir yemek kaşığı yoğurdumuz var. Hepsini güzel, bir adet yumurtamız var. Hepsini güzelce karıştıracağız. Ununu eklemeden önce güzelce harmanlayacağız. Hepsi oda sıcaklığında tereyağı. Güzelce karıştırıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Çayın yanına, kahvenin yanına, acıktığınız zamanlarda çok besleyici ve çok güzel. üç su bardağı kadar da unumuzu ilave ediyoruz. Evdeki olan malzemelerle. Ben kurabiye çeşitlerini çok seviyorum. E dedim ki hepsi bir arada neden olmasın dedim. Bir yemek kaşığı kadar nişasta koyduk. Bir kabartma tozu, bir pakette vanilya ilave ediyoruz. Susamlarımızı kavuruyoruz. Susamları güzelce kavuruyoruz. Kavrulmuş susamın tadı harika oluyor. Güzelce unumuzu yediriyoruz. Tamamen karıştırmadan unu diğer malzemeleri ilave edeceğiz. İyice karıştırmadan. Çünkü her yerine eşit bir şekilde dağılmasını istiyoruz malzemelerimizin. İçerisinde susam var, ceviz var, Hindistan cevizi var, portakal kabuğu var, çikolata parçaları var. Üzümleri küçük küçük doğradım. Kuru üzümleri, fındık parçaları var. Güzelce karıştırıyoruz. Çok lezzetli, kokusu muhteşem, harika bir kurabiye oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim, yemenizi tavsiye ederim. Çocuklarınıza çantalarına koyabileceğiniz, ara öğün olarak yapıp tüketebileceğiniz güzel bir kurabiye. Çok aşırı şekerli de değil. Bu ölçüden bir tepsi fırın tepsisiyle kurabiyemiz çıktı. Kıvamı böyle olacak. Ele yapışmayacak bir kıvamda olacak. Küçük küçük parçalar alıyoruz ve yuvarlıyoruz. Fırın tepsisine güzelce dizeceğiz. Yuvarladıktan sonra hepsini şekillendiriyoruz. Şeklini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben yuvarlak yaptım. İsterseniz kalıplarda da yapabilirsiniz. Kurabiye kalıplarında yapabilirsiniz. İsterseniz bardakla, merdaneyle açıp bardakla kesebilirsiniz. Şekil verebilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bu şekli daha çok seviyorum. Daha güzel oluyor.
Güzelce bir tepsiye bitiriyoruz. Sonrasında da bardakla üzerlerini bastırıyoruz. Her yerinin eşit bir şekilde pişmesi için, hem her şekli aynı şekilde kalsın diye. Sonra pişti kurabiyelerimiz yüz seksen derecede on beş yirmi dakikada hemen çabucak pişiyorlar zaten. Çok güzel oldular. Lezzetli. Çok pratik. Hemen iki dakikada yapabilirsiniz. Ben kurabiyeleri kavanozlara koydum. Kavanozdan alıp alıp tüketebiliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi günler.